Kimi zaman bir hayatına girer, her şeyi değiştirir. Sonra da geriye tek bir soru kalır. Onun için her şeyi göze alır mıydın? Spoiler vardır. Dünyayı kasıp kavuran bir salgının ardından hayatta kalmaya çalışan insanların ama en çok da kırık kalplinin hikayesi. Joel geçmişinde büyük bir kayıp yaşamış biri. Ellie ise bu dünyada doğmuş ama umutla yoğrulmuş bir çocuk. Bu ikili ilk başta birbirine yabancı ama zamanla baba kız gibi bir bağ kuruyor. Ama bu bir kahramanlık hikayesi değil. Bu duyguların ve kararların gri olduğu bir hikaye. Joel ve Ellie başlarda birbirini sevmeyen ama sonradan birbirine bağlanacak olan baş karakterlerimiz. Oyunumuz Joel'un hikayenin başında kızını kaybetmesiyle oldukça üzücü bir başlangıç yapıyor ve bir anda yirmi yıl sonrasına gidiyoruz. Salgın iyice yayılmış ve insanların tek amacı hayatta kalmak olmuş. Joel da hayatta kalmaya çalışırken hikayenin ilerleyen kısımlarında Ellie ile karşılaşıyorlar. Amaçları Ellie'yi Ateş Böceği örgütüne teslim etmek oluyor. Sebebi de şu, kızı zombilerden biri ısırmış ama iki hafta geçmesine rağmen hala salgının etkisini göstermemişti. Vücudunun bağışıklık geliştirdiğini düşündükleri için onu ameliyata sokup bir tedavi bulmayı umuyorlardı. Ve hikayemiz bol aksiyonlu, bol sinematikli ve özellikle de bol gerçeklikle ilerliyor. Böyle bir oyunu bu kadar uzun zaman sonra deneyim ettiğim için gerçekten çok pişmanım. Oyunun hikayesi klasik bir zombi hikayesi olabilir ama bunu anlatış biçimi o kadar gerçekçi ki o klişe olan hikayeyi bile çok güzel bir şekilde size aktarabiliyor. Oyunun hiçbir kısmında sıkıldığımı hatırlamıyorum. Çünkü her an bir şeyler oluyor. Boş kaldığımda bile karakterler birbiriyle konuşmaya devam ediyorlar. Zaten N P C'ler resmen canlı gibi. Birbirleriyle olan muhabbetler olsun, bizimle geçirdikleri diyaloglar olsun, bu oyun bir başyapıt. Ve ben çoğu oyuna böyle bir şey söylemem. Çünkü oyun sevgisi ucu açık ve kişiden kişiye değişen bir şeydir. Ama bu oyunu gerçekten sevmeyecek bir insan olduğunu düşünmüyorum. En azından gerçeklik konusunda. Çünkü oyunu oynarken gerçekten oyunun içindeymişsin gibi hissediyorsunuz. Normalde part bir ve ikiyi aynı videoda anlatacaktım ama birinci oyunu bitirince buna ayrı bir video yapmam gerektiğini düşündüm. Ayrıca ikinci oyunun yorumları çok karışık olduğu için onu ayrı yapmalıyım diye düşündüm. Oyun hakkında hiçbir spoiler yemedim ve böyle bitirdiğim için de çok mutluyum. Ama part ikiden biraz spoiler yedim ama oynanışa çok etkisi olacağını düşünmüyorum. Sadece tek merak ettiğim bir şey var. İkinci oyun oynayanlar Joel'dan neden nefret ediyorlar? Bu soruma part iki videosunda cevap vereceğim muhtemelen ama ondan önce size şunu sormak istiyorum. Sizce Joel haklı mıydı ve neden? Yorumlara düşüncenizi yazarsanız sevinirim. Ve ben kendi düşünceme geçeyim. Bence Joel kendi içinde haklı bir karar verdi. Ama verdiği karar yanlıştı. Çünkü tüm insanlık için Ellie'yi feda etmesi gerekiyordu. Ama bu onu yapamadı. Çünkü tekrardan birini daha kaybetmek istemiyordu. Bu hikayenin benzerini Spider-Man birde Peter'ı May halası ile dünya arasında bir seçim yapmaya bıraktıklarında gördük. Orada Peter dünyayı kurtarmayı seçti. Fakat Joel çok duygusal baktığı için duruma düzgün karar veremedi. Belki de ateş böcekleri gerçekten bir tedavi bulamayacaktı ve Ellie boşu boşuna ölmüş olacaktı. Bilemem.
İkinci oyunda bununla alakalı bir şey var mı bilmiyorum. Ben birinci oyuna göre yorum yapıyorum. Hemen bana sinirlenmeyin. Bu oyunu yüzde yüz bitirdim ve benim oynadığım sürüm remake sürümüydü. Herkes bu sürüm için gereksiz diyor ama öncekileri oynamadığım için ben bu konu hakkında bir şey söyleyemem. Ama bu nasıl bir oyun? Ben hayatımda bir oyun oynarken ilk defa bu kadar içindeymiş gibi hissettim. Bir N P C'ye saldırdığında bile gerçekten o vuruşu hissettiğimi hatırlıyorum ve bazen karakterlerle konuşurken bile kendimi bulduğum oluyordu. Bu oyun gerçekten inanılmaz. Oyunda hafif bir gerilim teması da var. Zombilerin olduğu ve sessiz kalmak zorunda olduğumuz kısımlar var. Orada gerçekten strese girmiştim. Zaten grafiklere sözüm yok. Taş gibiler. Atmosfer mükemmel. Sessizlik o kadar huzur veriyor ki oyunda anlatamam. Böyle yağmurlu bir havada durup sadece o yağmurun sesini dinlemek bile huzur veriyor insana. Müzikleri de şahane. Temaya ve oyuna gayet uygunlar. Ve bug'lara gelecek olursam oyunda neredeyse hiç bug görmedim. Sadece şu eleman dışında. Bir oyuna ilk defa bu kadar çekildiğimi hissettim ve bu hissi bana çok az oyun verebildi. Oyunda yeri geldiğinde gözüm doldu. Normalde oyunların hikayeleri beni bu kadar etkilemez ama bu oyun bambaşka bir şeydi. Ben dediğim gibi kolay kolay çok duygulanan biri değilim. Spider-Man ikinin videosunu yapma sebebim de buydu. Oyun gerçekten beni etkilemişti. En ufak bir yerde bile kendi hayatımla ilgili bir şey ya da bir hayalimi görünce ve yönettiğim karakter o hayalimi yaşayınca çok etkileniyorum. Bu oyun bana bunu verdi. Belki Spider-Man kadar değil ama verdiği zaman çok güçlü bir şekilde verdi. Oyunun bu haliyle normalde hikayesi klişe diye ve bazen o zombiler beni deliye döndürdüğü için on üzerinden sekiz verecektim. Ama bu hikayeyi bu kadar güzel işleyebildiğini gördüğümden dolayı on üzerinden dokuzluk bir oyun bana göre. Ve Part ikiyi de oynamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Hayat bazen bir oyuna benziyor. Baştan kurgulanmış bir hikaye yok. Her şey seçimlerimizle şekilleniyor. Ve bazen biri giriyor hayatımıza. Sessizce ama derin bir iz bırakıyor. O andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Tıpkı Joel'un Ellie ile tanıştığı an gibi. Birini gerçekten sevmek bazen mantığın ötesine geçmek demek oluyor. Ne doğru ne yanlış önemli değil. Sadece o iyi olsun istiyorsun. İşte oyunlar bize bunu anlatıyor. Bazen tek bir seçim bir hayatı kurtarıyor ya da bir hayatı bizden alıyor. Ben oyunları sadece eğlence için oynamadım. Kimi zaman içimde anlatamadığım duyguları oyun karakterlerinin yüzünde gördüm. Kalbim kırıldığında oyunlardaki yalnızlıkla kendimi buldum. Ve bazen bir oyunun içindeki diyalog bana gerçekte kimsenin söylemediği şeyleri söylemiş gibi hissettirdi. The Last of Us da öyle bir oyundu. Bir kaybın ardından gelen sessizlik, sonra yavaş yavaş doğan bir bağ ve sonunda onu kurtarmak için her şeyi yapar mıydım sorusu. Cevabım netti, evet. Çünkü birini gerçekten sevdiğinde kalbin susmaz. Mantık sana bağırır ama kalbin fısıldar. O olmasa ben kimim?
Belki bu videoyu bir gün kalbimin dokunmaya kıyamadığı kişi izler. Ve belki de benim ne hissettiğimi bu oyunun içindeki hikayeyle anlar. Çünkü kelimeler bazen yetmiyor. Ama bir sahne, bir sessizlik ya da bir müzik duyguların tam ortasına dokunabiliyor. Belki de bu yüzden bu cümleyle başladım. Kimi zaman biri hayatına girer, her şeyi değiştirir. Çünkü benim hayatıma da biri girdi. Ve ben o biri için her şeyi göze alırdım.
Herkes bunları mı kafaya takıyordu? Erkekler, filmler. Hangi gömlek hangi etekle gider? Çok tuhaf.
Kalk hadi. Gidiyoruz. Gel.
Ya hayır dersem?
Hayatın ne anlama geliyor biliyor musun? Ha? Basıp giderek kendini tehlikeye attın. Saçma salak davrandın.
Yani ikimiz de birbirimizi üzmüşüz desene.
Benden ne istiyorsun?
Benden kurtulmak istiyorsun. İtiraf et işte.
Tommy bu bölgeyi çok iyi biliyor.
Ah, başlatma ya.
Kusura bakma ama Tommy'ye kendimden daha çok güveniyorum.
Boş yapmayı bırakalım mı? Neden bu kadar korkuyorsun ki? Sam gibi olmamdan mı? İstesem de hasta olamam. Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki?
Bence gayet de iyi idare ettik.
Tommy ile her şey daha da iyi olacak.
Ama ben o değilim.
Ne?
Maria Sarah'dan bahsetti ve ben...
Ellie. Şu an çok hassas bir yarayı deşiyorsun.
Kızın için çok üzgünüm Joel. Ama ben de kayıp yaşadım.
Birini kaybetmek nasıl olur bilmiyorsun.
Bak, sevdiğim her insan ya öldü ya da gitti. Ve benim sen hariç kimsem yok. Bana sakın başkasıyla güvende olacağımı söyleme. Çünkü aslında daha da korkacağım.
Haklısın. Kızım değilsin. Ve ben de senin baban değilim. Herkes kendi yoluna gidecek.
Çabuk toparlanın. Buraya gelenler var.
İki kişi girdi.
İçeride daha fazla var.
Ellie!
Hayır!
Yapma, yapma.
Dokunma lan bana! Hayır!
Benim, benim, benim. Bekle, bekle. Benim.
O beni...
Kızım benim. Hepsi geçti. Hepsi geçti.
Joel.
Her şey yolunda.